Selam canlarım, bir tanelerim. Bugün biz kurabiye yaptık. Bacım bana misafirliğe geldi ve onun kurabiyesi çok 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 güzel olduğunu biliyorum. Ve bacım ne olursun bana kurabiye yapar mısın dedim. Sağ olsun o da beni kırmadı. Hemen kalktı ve kurabiye yapmaya başladı. İsteyenlere tarifini atabiliriz. Gerçekten muhteşem oluyor. Çok güzel oluyor. Video tabii ki uzun olduğu için ben neler konuşayım diye hala düşünüyorum, düşünüyorum. Vakit geçirmeye çalışıyorum. Kakao koyuyoruz işte. Ondan sonra yağsını koyuyoruz. Ama bunun püf noktası ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sonunda zaten gösteriyoruz. Bunun e, piştikten sonra şerbet batırıp öyle koyuyoruz ve özelliği bu oluyor. Çok güzel oluyor. Yani kurabiye ile tatlı arası oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Söylediğim gibi eğer tarifini isterseniz ben bacımı hemen ararım. Tabi bu videoyu biz iki gün önce çektik. Şimdi yayınlıyorum. Ararım ve tarifini sizler için alırım. Nay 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 nay. Hala video bitmedi. Ne konuşurum, ne konuşayım acaba diye düşünüyorum tekrardan. Bakayım bugün hava yağmurlu. Evet, yağmur yağıyor. Kasvet çöktü. Ne yapsam acaba? Hmm, ben de kalkıp bir şeylerimi yapsam ama yemeğim yok. Ne, ne yapsam bakayım, pırasam var, ıspanağım var. Kalkıp acaba pırasa mı yapsam, ıspanak mı yapsam? Of, çok saçma bir konuşma oldu bu videonun üstüne. Evet bakın, püf noktası bu işte. Şerbeti batırıp tabağa, servis tabağına diziyoruz ve afiyetle yiyoruz. Hala video bitmedi ve ne konuşuyorum bakayım. Ha, bu arada bir de kek de yapmıştık. Başka ne yapmıştık? Hmm, ne yaptık? Ay bugün sabah erkenden kalktım. Kızımın dershanesinde gün yapıyorlarmış arkadaşların arasında. Ve patates piyazı yaptım. O da güzeldi. Ama ben nasıl yaptım biliyor musunuz? Gözlerim kapalı kapalı uyuya uyuya yaptım. Ama sonuçta yaptım, gönderdim. Of, bakın üstüne de Hindistan cevizi döküyoruz. Oy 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 oy. Hala bitmedi, bir iki tane var. Oy, görmüşken canım istedi, yiyeyim bari. Evet canlarım, bir tanenin böylelikle videonun da sonuna geldik. Çok güzel görünüyor. Yapacaklar için afiyet olsun. Hoşça kalın. Nihayet bitti video. <laughs>